Herkese merhabalar. Bugün yeni Nietzsche videomla birlikteyim sizinle. Bu kitaptan gidiyorduk. Bayağı da notlar aldım. Şimdi bu kitapta ilk olarak daha önceki videoda ben müzik hakkında bir açıklama yaptım. Schopenhauer'ı açıkladım. Ondan alıntılar yaparak. Ve burada ben Apolloncu olanın ne olduğunu açıklamaya çalıştım. Daha da ileri giderek bu videoda kısa bir şekilde şunu söyleyeyim. Müzik burada temel olarak iki şeye ayrılır. Apolloncu müzik dinginleştirici, kendini bir ölçütüyle yaklaşan, şimdi ileriki kitabın ileriki bölümlerinde dediği üzere dinleyiciyle o işi yapan, dinleyiciyle sanatçının ayrıldığı bir yön. Sanatçı dinleyiciye bir şey vermek zorunda. Nedir bu? Sanatçı evrensel kabulleri estetik anlamda ona duyumsatacak. Ve bu duyumsatmanın içerisinde temel olarak bir yargı var. Kendini bil ölçütü. Kendini bil ölçütüyle birlikte aslında Apollon'u dinlediğimizde Apollonik olan, olimpik olan bir heykele baktığımızda biz onda neyi görmeliyiz? Estetik kabulü görmeliyiz. Bu estetik kabulün evrensel, son derecede bilinen, son derecede zamana karşı kendi kendini dönüştüren, kültürün arşitektonik olarak mekansallaştığı bir yasayı görürüz. Bu çok çok önemli. Şimdi burada müzikten doğuyor her şey. Bunun temel çok güzel, çok güzel açıklamaları var. Apollon liri icat etmiştir. Apollon bir şarkı çaldığında 9 tane Menemois, yani Menemois hafıza tanrısıyla birlikte birleştiği çocuklardan bir tanesini çağırır. 9 tane şey vardır, ilham var, perisi var. Müzika tekne diyorlar buna. Yani müzik, müsika tekne. Müzik sanatı diyebileceğimiz şeylerden oluşan şey tekne, sanat, müzik, bildiğimiz müzik. Yani ne yapmak? Çalmak, göstermek anlamına geliyor. O 9 tane esin perisini çağırır. Birisi işte lirik hakkındadır, birisi aşk müziği hakkındadır. Apollon'un lirik, epik, daha çok epiksel anlamda aşk, epiksel anlamda lirik, didaktik şarkıları var. Çünkü lir, lirikos'tan geliyor aslında. Bunun bir temel olarak bir kaynağı vardı, unuttum. Dinginleştirici müzik, sakinleştirici müzik anlamına gelir ki lir dinlediğinizde bunu fark edersiniz. Lirin temel olarak meydana getirdiği tüm oluşum kapasiteleri, yani müziğin aslında hem bütün görüngüleri hem de ideayı bir ölçüde ele alacak bir şekilde gösterdiği bir tezahür etme biçimi var. Lir işte bu tezahürde dinginleştirmeyi, söz dinlemeyi, akla uygunluğu göstermektedir. Dionysus ise, şimdi geliyoruz. Dionysos'un satirleri ellerinde o boru müzikleri var. Boru çalarak geliyorlar. Bu boru flüt değil. İsmini unuttum. Satirler bunu çalarlar. Bunun tabii çok güzel bir şekilde şeyi vardır. Açıklaması var. Mitsel anlamda, anlatı düzeyinde. Bir gün dikkat edersek Athena, işte hatta derler ki Lir'i Athena falan da buldu. Athena bir gün, çünkü hep yaratıyor ya, Athena bir gün bir yerde dağda giderken, çok önemli, dağda giderken kendinden biraz geçmiş halde yerde bir boruya benzeyen işte kemik şeyini alıyor. Buna delikler açıyor. Rastgele. Delikler açıyor ve çalmaya başlıyor. Çalmaya başlıyor, çok çirkin bir ses çıkıyor içinden. Aslında hani o boruyu hani o kadar açmış, deliklerini yapmış. Oradan işte üfleme aygıtı olarak gösteriyor. Ve onu çaldığında sevmediği bir müzik ortaya çıkıyor. Hiç lir gibi değil. Dingin bir müzik değil. Son derecede insanın kendi içgüdüsel şeylerini ortaya çıkaran, anlık gelişen o müzik, dans birlikteliğini sağlayan bir şeyi meydana getiriyor. Satirler de Athena'nın nefret ettiği, hatta derler ki Athena bu müzik çalgısına sesini duyduktan sonra yere atmıştır ve bunu lanetlemiştir. Çok çirkin bir müzik diye. İnsanın aklını kendinden alan bir müzik diye. Ne yapmıştır? Atmıştır. Bakın bu çok çok önemli şey. Yerdeki bu çalgı aletini satirler buluyorlar ve çalmaya başlıyorlar. Her çaldıklarında aslında daha da oynak, insanın ruhunu etkileyen, ona bir coşkunluk veren, kendinden geçirme halini veren, bakın Dionysos'a geldik, bir müzik ortaya çıkıyor. Korolar halinde. Şimdi başta ne dedim? Ki Nietzsche de bunu söylüyor. Hangi sayfada olduğunu bulamadım ama koro hakkında bizimle ilgili konuşur. Ben yazılarda bu koro hakkında bir şey görmüyorum. Nietzsche halbuki koroya çok önem veriyor. Tragedyada çünkü koro çok önemli. Şu sayfada diyor ki, sayfa 51'de bakabilirsiniz siz de. Koro biricik seyreden, sahnenin vizyon dünyasını seyreden olduğu sürece ideal seyircidir. Ki Apollon ideal bir seyirci istiyor bize. Lir'i dinleyeceksin. Lir'den aldığın o edimsel hali Aklın dinginliği, işte o evrensel ideallerin tezahür ettirdiği müziği dinleyip kendini bil ölçüsüne uyacaksın. İdeal seyircidir. Bizim bildiğimiz anlamda seyircilerden oluşan bir izleyici kitlesi Yunanlılara yabancıydı. Şimdi tragedya içerisinde bizim o işte koro burada, koro burada bir biricik seyreden içerisinde, tekillik içerisinde, bir yanda da sahnenin diğer tarafında yapan oyuncular var. Biz bunları izliyoruz. Böyle bir şey yok diyor. Sen oyuncuları izlerken kendinden geçen bir halde olmak zorundasın diyor tragedya için. Apollon ise sanatçı ve koro ayrımını, sanatçı ve seyirci ayrımını gösteriyor. Çok çok önemli bir şey bakın. Şimdi diyor ki Dionysusçu, onu sonra okuyacağım. Dionysusçulukta koro ile, koro dediğimiz bir şey de yok aslında. Dionysus mekansal ve zamansal anlamda bir şeyleri yıktığı için, benliği parçaladığı için, kendinden geçirdiği için, anlık gelen müzik ve dans ritminin bir de her anında farklı ritim durumu ortaya çıkardığı için biz ne diyoruz burada? Son derecede aşırı bir şekilde hem karışık hem de bir anda heterojenleşen, homojenlikten bir anda heterojenliğe geçen, düzenlilikten parçalılığa geçen bir müzik ayrımını görüyoruz Dionysusçulukta. Ve diyor ki işte bir yanda düzeni isteyen, bir yanda ise düzeni dağıtan bir müzik çeşidi var. Şimdi buradan itibaren başladık artık. Ve diyor ki yine sayfa 51'de hem Apollon ve Dionysusçu müzik bir araya geldiğinde trajedi oluşturur diyor. İlk başta kitabın başında dediği üzere Atika tragedyasının izleyicisinin orkestradaki koroda kendini bulduğunu, aslında izleyiciyle koro arasında karşıtlık olmadığını her zaman göz önünde bulundurmak gerekir. Çünkü bunların hepsi yalnızca dans eden, şarkı söyleyen satirlerden ya da satirlerde temsil edilenlerden oluşan büyük bir ulu bir korodur. Bu çok önemli. Şimdi Dionysusçu müzik de budur. Ben bununla ilgili bir yazı da yazdım. Aşağıda linke bırakırım. Apolloncu ve Dionysusçu müziğin tam olarak ne olduğunu size açıklamaya çalıştım. Yine de açıklayacağım. Ancak buradan itibaren artık bu müzik bahsini de kapatıp tragedyanın ne olduğunu, Apollonculuğun tam olarak ne olarak ortaya çıktığını, Dionysusçuluğun Apollonculuğa etkisiyle birlikte tragedyanın ortaya çıkışını anlatmaya çalışacağım. Daha sonraki süreçlerde de bu Apollo ve Dionysus sentetik birliğinin Nietzsche'nin felsefesi için bu kitap bağlamında değerinden bahsedeceğim size.